Merhaba Türkan.
Merhaba Muhammet.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok mutluyum. Videolarımızı çok beğeniyorlar herkes. Yani şimdiden güzel güzel haberler alıyoruz.
Harika. İzleyicilere de buradan selamlar. Çok sevindik.
Evet. Şimdi Türkan, şöyle başlıyorum. Yani bu sene iki bin yirmi beş yılındayız ve her sene Türkiye izne gidenlerin sayısı artıyor biliyorsun. Ve şu an on milyonu geçtiğini söyleniyor yani Türkiye'ye gidenler. Ama bu gurbetçiler gittikleri yerde bazen e, oradakilerle arasındaki, hani izliyoruz videolarda çıkıyor ya da YouTube'da çıkıyor. Bazı insanlar niye geldiniz, gelmeyin ya da işte e, birazcık çatışmalar var. Ya bu konuda ne dersin?
Yani birincisi üzücü bir olay. Bu tür konuşmalar çok üzücü, insanı şaşırtıyor. Bunun sebeplerine bakmak lazım. Neden böyle söylenimler oluyor? Ee, yani öncelikle şunu belirtmek gerekiyor ki on milyondan fazla gurbetçinin Türkiye'ye gitmesi Türk ekonomisine büyük bir katkı sağlar. Yani bir maddi yönden bir bakalım. Diğer yandan bu insanlar yani mecbur değillerse, hani malı mülkü olur, ailesi olur, annesi babası gitmek zorunda kalır. Mecbur değillerse neden her sene aynı köyünüze veya aynı ülkeye gidiyorsunuz? Avrupa'nın göbeğinde yaşıyorsunuz. Avrupa'yı gezin. Avrupa'nın o kadar muhteşem güzel yerleri var. Hani niye gitmiyorlar? Bir düşünelim, ona bakalım. Yani bunun altında birkaç tane bir nokta görüyorum ben. Tabii ki eskiden gelmiş bu Gastarbeiter döneminden gelmiş bir alışkanlık var. Eee, Türkiye'dekilere aileme gideyim, yardım edeyim veya ondan sonra burada başardığımı kanıtlayayım. Öyle bir ihtiyaçtan mı acaba gidiyorlar? Yoksa hakikaten o gidip orada dinlenmek, eee, gezmek amacıyla mı gidiyorlar? Yani bunun altında neler saklı? Önce ona bir bakmak lazım. Eğer zaten o konuları, o sorulara cevap verebiliyorsak, ayrıntılı bir biçimde bakabiliyorsak noktanın veya soruların büyük bir kısmını halletmiş oluyoruz. Benim mesela Almanya'da e, komşularım var, Alman komşu. Evleri falan var fakat buna rağmen kadıncağız temizliğe falan gidiyor. Alman, Türk değil, Alman. Tekrar ana not, noktalayarak söylüyorum. Eee, Türkiye izine gidiyorlar, lüks otele gidiyorlar. Ondan sonra geldikten sonra bana resimleri gösteriyor. Aa Türkan diyor, ona beş euro verdim, ona on euro verdim, bunu şunu yaptım. Dedim sen Türkiye'ye neden gidiyorsun? İzne niçin gidiyorsun? Dinlenmeye. Peki ondan sonra yoksa başka bir amacın mı var? Gidip orada...
Bunu yapan, söyleyen Alman mı? Yani şimdi bir daha.
Evet, Alman.
Yani bahşiş verdiği için övünüyor.
Alman. Ha, bağış, ona bahşiş verdim, kat- temizlikçiye bahşiş verdim. Bir de ne kadar verdin? Ona beş euro verdim, ona on euro verdim. Sen asgari ücretten temizlik yapmaya giden bir kadın olarak Türkiye'ye gidiyorsun, bunları yapıyorsun. Demek ki sende yani o kadında bir, bir sıkıntı var, bir ihtiyaç var, değil mi? Bir de onu gelip bana anlatıyor. Hani ne kadar zengin, e, cömert yaşadığını orada.
Zannedersem bu kişilerde böyle bir em, ezilmişlik var. O ezilmişliği e, kompenze etme amacıyla gidiyorlar. Onu ondan sonra ona buna para vererek kendilerini böyle zengin, bak ben başardım, ben böyleyim diye kanıtlama sorunu var. Yani o Alman arkadaşta kesin vardır. Ama biz bunu e, göç hikayesinde Al- Almanya'dan Amerika'ya göç eden veya diğer Avrupa'dan Amerika'ya göç eden kişilerden de biliyoruz. Onların hayat e, biyografik araştırmaları var. Almanya, Amerika'daki zengin teyzem adlı diye bir sinonim var. Bu teyzeler Amerika'da zor şartlar altında hayatlarını geçiriyorlar ama Almanya'ya geldiklerinde ona para dağıtıyor, buna para dağıtıyor, ona ciklet dağıtıyor, ona bilmem ne dağıtıyor. O kendini öyle mutlu ediyor. Aa bak ben bu seviyeye gelebildim, bunları yapabiliyorum. Halbuki Amerika'da yaşadığı şartlar çok çok ağır. Aynı hareketleri, aynı davranış biçimlerini biz her ülkelerde görebiliyoruz. Değişik göç yapmış ülkelerde. Yani Türkiye'de Türkiye'den gelmiş e, Türk kökenli Almanya'da veya diğer yerde yaşayan Türklere baktığımız zaman onlarda da böyle bir ihtiyaç olabilir.
Ya bazılarını kastediyoruz muhtemelen. Çünkü biz de görüyoruz bazıları, mesela ben e, yakinen bunu yaşadım.
Bazılarını, hepsini değil. Evet, evet.
İş yerindeki birisi bana, çalıştığım bir yer vardı işte. E, yetmiş üç bin euroya bir araba almışlar. Ve yetmiş üç bin euroya aldığı arabayla hemen izne gidiyorlar Türkiye'ye. Yani şimdi ben tanıyorum, hani onun ailesini tanıyorum. Hani bu yetmiş üç bin euroluk bir araba alacak bir e, seviyede değiller. Şimdi bunu e, Türkiye'ye gitmek için hani alsan oraya gitsen gidiyorsun üç hafta ya da beş hafta neyse geri geliyorsun. E sonra ne oldu? O araba garajda duruyor mu yani ne olacak? O arabanın masrafı sonra perişan oluyor insanlar onu ödemek için. Anlatabildim. Hani bu konular var tabii ki ama hani çok değil.
Evet, evet.
Belki de Türkiye'dekiler de bu e, örnekleri görüp bizi yargılıyorlar mı acaba? Hani böyle şeyler.
Yani yani zannedersem çok değişik değişik faktörler var bunda da. Kimileri var gösteriş amaçlı gidip hava atıyorlar işte buradaki ezikliği kompenze etmek için. Ama kimileri de var gerçekten süper zengin olan insanlar var. Alsınlar, gezsinler, tozsunlar. Ama yani böyle Böyle para harcayarak zengin <laughs> olan insanları da pek az görüyoruz. Zengin insan kafasını kullanır. Para, a- a- parasını yetmiş üç bin e, euroyu arabaya harcayacağını gider bir yatırım yapar, bir altın alır veya bir investment yapar. Çok daha mantıklı bir şey. Ama tabii ki çok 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 aşırı zengin şey olursa gidebilir. Ama ondan sonra yine ben o arabayla Türkiye'ye gitmem. Uçakla giderim, yatla giderim. Orada bir araba kiralarım. Eğer öyle çok fazla maddi gücüm varsa. Yani ben birçok şeye e, anlam veremiyorum. Zaten buradaki göçmenlerin çoğunun gerçekten sosyal ve maddi yönden kalkınamaması, ilerleyememesinin sebeplerinden birisi çok fazla Arabaya yatırım yapıyorlar. En son iPhone'lar, en son arabalar hepsi bizde. Yani burada ondan sonra da aslında daha çok muhtaç olan gruplar, eee, gösteriş amaçlı böyle şeyleri yapıyorlar. Yok mer- markalara düşkünlükler filan ondan. Benim tanıdığım onca yani böyle çok gerçekten oturmuş profesörler, hocalar, arkadaşlarım var ya zenginler var. Hiçbirinin öyle gösterişe ihtiyacı yok. Yani mühim olan soru bu ihtiyaç nereden geliyor? Nereden geliyor? Ne yapmak istiyorsun? Ner neyi kanıtlamak istiyorsun istiyorsun? İnsanlarda böyle yani benlik dediğimiz bir konu var. O da aslında böyle bir inşaat gibi bir yer düşünelim. Sürekli kendi benliklerini inşa etmekle meşguller. Demek ki yani göç e, almış insanlar ve onun ezikliğini yaşayan insanlar geldikleri memlekete tekrar gidip de bakın ben başardım, İşte Mercedes, is- Evet, yani tamam yapsınlar, havalarını atsınlar.
Evet, şu arabayla geliyorum köyüme ya da.
Eee, o bir tarafı da ihtiyacı varsa atsın yani kimseye bir zararı yok. Fakat diğer yandan da şunu düşünelim. Eğer ben gittiğim ülkede istenilmiyorsam, orada ayrımcılığa uğruyorsam hem de kendi vatanım dediğimiz ne o unsur neyse hani o insanlar tarafından dışlanıyorsam niye gidiyorum? Ben onu da anlamıyorum. Hani burada Avrupa'da o kadar güzel yerler var ki illa da ömür boyu sürekli Türkiye, Türkiye, Türkiye gitmek zorunda değiller. Git İtalya'ya git mesela İsviçre, Lugano var, Limone var. Harika harika yerler var. Kapının önünde yani. O, o kadar e, sıkıntıya girmene de gerek yok. Git kafanı dinle, gez, dünyayı gez, müzeleri gör, biraz yani gez, gezi ve kültürü bağdaştır.
Ya bazı insanlarda şu oluyor Türkan. Şimdi bir şey alışılmışlık bir şey var ya. Şimdi adam biliyor. Ülkesine gidip o köyüne gidecek. Oradaki atmosferi biliyor. Oraya başka hani ne yapacağını biliyor. Ama buradan gidip de bir İtalya kıyısında hiç daha onu tecrübe edememiş. Orada kalmanın ne olduğunu bilmediği için birazcık da bunlar da mı e, etki ediyor acaba? Hani sonuçta e, insan alıştığı şeyden çıkamıyor ya kabuğundan. Belki bir kere bir kırsa, hani bir kere bu Türkler olarak biz bir, bir sene bir Türkiye'ye gitmeyelim bakalım ne olacak.
Evet,
Böyle bir şey bir yapsak <laughs> zaten Türkiye'dekiler de bize <laughs> herhalde o zaman ya lütfen gelin mi diyecekler yani.
evet yani be- evet. Lütfen gelin diyecekler. Haydi haydi gelin, niye gelmiyorsunuz?
on iki milyon nüfus var, evet.
Evet. Evet.
Yani Turizm Bakanı belki şey yapacak. Bilet fiyatlarını düşürecek.
Tabii.
İşte Sun Express'te ya da ne bileyim diğer hava yollarıyla anlaşıp e, onu yapacaklar belki, değil mi?
Tabii neden o? Tabii tabii yani.
Bir şeyler olacaktır muhtemelen.
Evet, tabii yani iki te- yani iki taraflı düşünmek lazım. Birincisi sen o kadar sıkıntı çekiyorsun, şikayet ediyorsun. Yolda onu yaptılar, bunu yaptılar. Şikayet ediyorsun. Öyle e, videoları görüyoruz sosyal medyada. O halde neden gidiyorsun? Ama alışılmamış, alışılmış bir şey davranış biçimi var diyorsun. Onu tabii kırın. Kırın, bir yenisini deneyin, bir yeni yeni şanslarınızı deneyin. Bakalım.
Ya bunu belki eskilerden e, demeyelim de çünkü orada ya köyü var işte, adam oraya hasret zaten gelmiş. İlk gelenlerden bahsediyorum.
Yani ama sonraki nesillere bu bir sene bir davet ederim yani, değil mi? Bir biz farklı yerler keşfetmeye onları söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Evet.
Evet, bir sene gitmeyin bakalım ne olacak? Yani bir deneyin. Hani Almanlar diyorlar ya Ausländer raus, Almanya, Almanların filan bütün yabancılar ülkelerine, yani geldikleri ülkeye geri dönsünler diyorlar ya. Gitsek bakalım ne olacak? Almanya bomboş kalacak, lokantalarda hiç kimse yok, hastanelerde kimse yok. Yani bütün servisler filan hepsi boş kalacak. O zaman yaşayın bakayım Almanya'da. Yani yani bunun her şeyi böyle e, multi perspektif düşünmek lazım. Söylenilen konu ne, e, istenilen şey ne? Gitmeyin bir müddet bakalım ne oluyor. Yani hep de oraya gitmek zorunda değilsiniz bence.
Çok teşekkür ederim Türkan.
Rica ederim.